Selam kızlar, kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzeller güzeli kızçelerim. Bugün menümüz çok zengin. Bu kadar malzemem var arkadaşlar. Bugün ben kanatçı Asi olmaya karar verdim. Bugün muhteşem bir sizlerle birlikte kanat pişireceğim arkadaşlar. Güzel bir bulgur pilavı ve yanına kanat, cacık, daha ne olsun. Bugün menümüzde bunlar var arkadaşlar. Bütün malzemelerimi hazırladım. Cacık için yoğurdumu çıkarttım. Ne kadar güzel yoğurt, bakar mısınız? Patateslerimi soydum. 4 adet patates. Burada bir rendem var. 4 tane salatalığım var. Malum salatalık çok pahalı arkadaşlar. Artık her şeyi azar azar yiyeceğiz. Sarımsaklarım var. Soğanım var bulgur pilavı için. Domateslerim, biberlerim. Biberin 2 tanesini kanat için kullanacağım. Burada soslayıp hazırladığım, dün akşamdan sosladığım ve sabaha kadar dinlendirdiğim kanatlarım var. 1 kilo kadar kanat var. Deniz de diyor ki anne bu kanat az değil mi diyor. Dedim neresi az, 250 lira olmuş kanadın kilosu. <coughs> Yeter. Yettiği yere kadar artık. Yapacak bir şey yok. Yanına bulgur pilavı, cacık yeter. Yani topu topu 3 kişiyiz. Değil mi kızlar? Ay fesleğenlerim de buradan bana bakıyor. Çok güzeller. Ne kadar bak arkadaşlar, daha bir hafta olmamasına rağmen büyüdü, görüyor musunuz? Öyle yani kızlar, kızçeler. Saatimiz daha çok erken, öğlen saatleri. Ben videoyu başlatayım dedim. Videom başlaya dursun. Bir taraftan da ben diğer işlerimi yapayım. Ondan sonra biliyorsunuz kanat piştiği zaman hemen yenecek, sıcak sıcak yanına bulgur pilavı ile birlikte. Bugün bunları yaparken sizlerle sohbet de edeceğiz. Bir karaktersizin birisi çok pis bir kelime kullanmış arkadaşlar. Her şeyin üstüne yemin edebilirim ki ben izlemedim. Bu sabah duydum. Sabah dedim saat 12'de telefonda konuşurken hiçbir şeye takılmadım. O lafa çok takıldım. Yani aslında tam da şöyle arkadaşlar. Ne kadar karaktersiz ve ne kadar kalitesiz bir insan olduğunu ortaya bir kez daha koymuş bulunuyor. Yani hiç Allah'tan da mı utanmadın o lafı söylerken? Allah'tan utanmadın, kuldan utanmadın. Bilmiyorum ya, söyleyecek bir kelime yok. Pişirme kağıdım da var kızlar. 80 lira olmuş bu da. Bu aralar hep fiyatlarla uğraşıyorum, farkında mısınız? Eskiden kendim markete gitmezdim, bir şey almazdım. Sabah markete gittim ben arkadaşlar. Markette fiyatlar şok, ben şok şok şok. Fiyatlar o biçim pahalı. Poğaçacının önünden geçtim, bizim burada Sarıyer börekçimiz var. Aman Allah'ım mis gibi kokuyordu. Alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı? Aa dedim. Alma. Şişmanlatıyor. Vallahi almadım kızlar. Öyle yani.
Hemen geliyorum. Bir yere ayrılmayın benim güzel kızçelerim. Birlikte yapacağız. Bak ben de acemiyim bu konularda. Fırında kanat, bulgur pilavı yani kanat konusunda biraz acemiyim. Çünkü ilk defa evde kanat yapacağım. Hiç yapmadım kanat. Her şeyi yaptım. Kanat pişirmedim. Birlikte pişireceğiz bakalım nasıl olacak. Evet kızlar, kahvemizi içerken yemeklerimize başlayalım artık. Ne diyordum? Unutmadan onu söyleyeyim ben. Evet, çok pis bir laf söylemiş arkadaşlar. İsmini, cismini dahil anmak istemiyorum. Demek istediğim yani insana saygısı olmayan ölüye mi saygısı olacak? Buradan belli ne kadar terbiyesiz, karaktersiz birisi oldu. Boş ver, sadece bu kadarını söylüyorum. Evet kızlar, patateslerimi elma dilimi şeklinde yapmayacağım. Çabuk pişsin. Ama yine de elma dilimi sayılır. Şu şekilde arkadaşlar. Tahtanın üzerinde yapıyorum ki hepsi böyle bir boyda olsun. Bugün de bunu yapalım. Vallahi 250 lira olmuş kanadın kilosu. 450 lirada pişmişi ızgarası. Yani kanat da hiç yemem. Aslında yerim de kanadı da hiç sevmem biliyor musunuz arkadaşlar? Ama dedim geçenlerde canım istedi. Yani yerim ama çok sevmezdim. Geçenlerde canım istedi. O gün bugündür, şu gün yapacağım, bugün yapacağım derken bu zamana geldik arkadaşlar. Deneyelim bakalım fırında. Çok güzel sosladım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı sosumda bir yemek kaşığı yoğurt var. Kırmızı biber, kırmızı pul biber, karabiber, yarım kaşık da salça, başka bir diş de sarımsak rendesi var. Başka hiçbir şey yok. Tuzunu da attım. Başka hiçbir şey yok. Ama fırında yapmamıştım. Bir deneyeceğiz bakalım. Güzel olursa bundan sonra favori yemeğim olabilir yani. Bugün kanatçı Asi olayım dedim. Sabırsızlanıyorum ben de. Şimdi ben bunları bir saatte hallederim diye düşünüyorum. Pilavımı da yaparım, cacığımı da yaparım. Patateslerimi soslayacağım şimdi. Sosum burada hazır. Allah dışarıda diyorum ya toptancı var. Ne sesler geliyor, ne sesler geliyor. Siz de duyuyorsunuz herhalde. Bugün hava güzel İstanbul'da. Sabah biraz serindi. Bugün gayet güzel.
Uzun kollu giyilmez yani. Kızlar, delikanlılar ve sevimli çocuklar, izleyin Asikadının kanalına abone olun arkadaşlar. Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bıçak elime geldi biliyor musunuz, parmağım ama kesmemiş. Ne kadar sevindim buna anlatamam. Şöyle yağ, pul biber, karabiber, tuz, başka da bir şey yok. Şimdi eldiven takacağım. Ellerim hiç yağ olmasın. Islaktı ya şeyden, patatesten dolayı. Ellerimi kurulayım. Şey yapacağım. Hemen bunları fırına atacağım ki fırında bunlar pişerken arkadaşlar bulgur pilavıma geçeceğim. Yanına da cacık. Keşke salatalıkları soyup hazırlasaydım. Bu eldiven büyükmüş biliyor musunuz? Aa. Benim ellerim küçük. Niye böyle büyük eldiven almışım ben? <laughs> Şimdi bir karıştıralım kızlar. Siz ne yapıyorsunuz yemekte? Sizde ne var ne yok? Bugün arkadaşla telefonda konuştum da. Dedim gönder bana dedim. Hani bildiğin değişik tarifler varsa dedim yapayım dedim. Gönderecek bakalım. Birkaç tane tarif yapmış, denemiş, bulmuş. Çok güzeldi diyor. Bekliyorum dedim o tarifleri. Kızlar. Oh ne güzel de oldu. Patateslerim bile ne güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kanatlarımı şöyle yağlı kağıt serdim. Tepsimin bir köşesine dizelim. İnşallah güzel olacak. İnşallah lezzetli olacak. Ya o kadar güzel sosladım ki güzel olmama gibi bir durumu yoktur diye düşünüyorum. Üstüne yağlı kağıt kapatmayacağım. Yumuşak olmasın, çıtır olsun. Bilmiyorum. Önce bir yağlı kağıtsız yapalım. Ondan sonra yağlı kağıtlı yaparım. Yağlı kağıtsız güzelse ya bundan sonra yağlı kağıtsız yaparım. Ama yağlı kağıtlı, yağlı kağıtsız kuru olursa, istediğim gibi olmazsa yağlı kağıtlı yaparım kızlar. Kızlar, ah kızlar. Şeyi unuttum. Tavuğun sosunda da birazcık sıvı yağ var. Bayağı varmış bir kiloda. 3 kişiyiz zaten. Kocam yer mi yemez mi onu bilmiyorum. Şöyle biraz sıkı sıkı yapalım. Sen de buraya geç. Bir saatte pişer zannedersem. Patateslerimi, aman, patateslerimi de şu tarafa.
Aman üstüme sıçrama. Her videodan sonra kıyafet atıyorum makineye. Kıyafetleri makineye atmaktan, yıkanmaktan eskidi. 4 tane orta boy patates kullandım. Ben zaten fırında kızarmış patatese bayılıyorum arkadaşlar. Şöyle kalan sosumu da patateslerimin üstüne bir güzel koyayım. Oh oh oh, yeme de yanında yat. Bunun işi bu kadar değil. Biberlerim var. Eldivenleri çıkaracağım. Yıkanmış biberlerim var. Hemen 2 tane biberimi de şöyle yapayım. Yanlışlık yaptım değil mi? Biberleri de soslasaydım iyi olacaktı ama ben şimdi bunların sosuna sürerim. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Zaten bunun kokusu yeter ya, biberin kokusu. 2 tane koyuyorum şöyle. Hemen bunu 200 derece fırına atacağım. Çabucak olsun. Bu pişerken de bulgur pilavıma geçeceğim. Soğan, biber, domates.
Ya ne sen gibi diyorsun çıkıyor ya.
Bir güzel bulgur pilavımı da yapacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Sizce güzel olacak mı? Bence güzel olacak ama çok da emin değilim. Pişince göreceğiz. Geliyorum kızlar. Komşunun fırınına atıp geliyorum. Biliyorsunuz benim fırınım yok. Hemen komşuya söyledim. Dedim aç kapıyı, getiriyorum yemeğimi. Komşu da fırına hazırladı. Komşunun fırına götürüp geliyorum arkadaşlar. Gitmeyin bir yere. Hemen bulgur pilavına geçelim arkadaşlar. Vakit kaybetmeden karnımın acıktığını sanki hissediyor gibiyim. Soğanlarımı doğramakla başlayayım. Bir tane soğanım var. Çünkü bulgur pilavım, bulgurum o kadar az ki. O kadar az, bakar mısınız? Bir fincan yeter. Adamoğluna çok bile. Devir tasarruf devri artık. Hemen yapalım, hemen bitsin. Kalmasın. Kalan yemeği istemiyorum, sevmiyorum. Çünkü kalan yemek kalıyor. Başka yemek yapıyorum. Hani yapmasam yetmez, yaparsam o yenmez. <laughs> Birbirine de uydu. Evet kızlar. Soğanlı, biberli, domatesli güzel bir bulgur pilavı. Verdim fırına. Bir saate kalmaz pişer. Bir saat pişer yani. Güzel güzel pişsin, kızarsın. Merak ediyorum ben de. Nereden aklıma geldiyse bugün dedim bu olsun. Aslında Deniz okuldan geldi. Ona çok güzel minik minik sandviçler hazırladım. Ondan sonra Instagram'da bir şeye bakıyorduk ikimiz birden. İkimiz aynı anda gördük.
Dün akşam
Patlak olmasaydı içmezdik onu.
dedi yapalım. Evde dedim kanat yok.
Açılmamış kola olsaydı içmezdik.
Akşam saat kaçtı? 8. 8'de karar verdik ama ben kanattan şey yapacaktım aslında. Bu tarif yoktu aklıma. Başka bir şey yapacaktım. Tavada yapacaktım. Ben onu tavada görmüştüm. Tavada kızartıyorlardı. Onu görünce dedik biz bunu soslayalım. Ondan sonra soslu dedim fırında bir yapalım patatesli falan. Güzel olursa size söylerim kızlar. Ama aranızda illaki yapan vardır. Birazcık şey koydum, sıvı yağ koydum. Soğanla sıvı yağ bir güzel kavrulsun. Kızlar, kızçeler. Canoş sen de öğrensen artık bu tür yemekleri. Canoş sabah 4'te Gürcü dolması yapıyordu arkadaşlar. Sabahın 4'ünde Gürcü dolması. Kocaman kocaman. İnanın ki <laughs> dolmanın bir tanesi şu salatalık kadar vardı. Dizmiş onları tencereye. Dolmanın bir tanesi bu kadar. Yapraktan sarmıştı. Beyaz lahanadan sarmıştı. Ay dedim kız o ne? Ayol o ne dedim. Öğretemedim mi sana dedim yani. Kalın kalın sarmış. Şimdi herkesin damak tadı, herkesin yapış tarzı farklı tabii ki de. Diyecek bir şey yok. Şuradan 2 tane sarımsak bulgur pilavım için doğrayacağım arkadaşlar.
Hadi bunu telefon amına koyayım.
Şöyle minik minik. Güzel lezzet versin.
Ben gari almasan olmaz yani.
Her gün değişik bir yemek, her gün değişik bir şey yemeyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Geçen yaptığım taze fasulyenin tadına doyamadım. Gene taze fasulye yapacağım kızlar. Taze fasulye bana ıspanağı bile unutturdu diyebilirim. Yarın mı yaparım? Almadım fasulye. Gider alırım market. Hemen buradayım. Taze fasulye güzel oluyor. Her ne kadar böyle yazıyorlar ya, ay hiç güzel olmadı yemek, güzel görünüş olmadı diyen düşmanlarım. Valla siz de yapın da ben de göreyim gerçekten. Göreyim. Başkalarının Google'dan indirdikleri profil resimlerini, beğendikleri kadın profil resimlerini kendi resimleri olarak koyuyorlar arkadaşlar. Çünkü kendileri o kadar çirkin ki içlerinin çirkinliği artık yüzlerine vurmuş. Orada koyuyorlar mankenlerin resmini, beğendiklerini. Daha da olmadı efekt kullanıyorlar, şeyi değiştiriyorlar. Fotoğrafı tamamen değiştiriyorlar. Bir arkadaş vardı arkadaşlar, size yemin ediyorum. Hiç görüntülü konuşmuyorduk. Hep normal WhatsApp'tan.
Bir dedi yurt dışındayım, bir dedi Türkiye'deyim. İşte karma karışık geçmiş zaman. Görüntülü konuş, ben dedi görüntülüyü dedi sevmiyorum konuşmayı falan. E dedim bu WhatsApp'taki resim sana mı ait dedim. Evet bana ait. Resmi inceliyorum arkadaşlar. İmkanı yok yani.
Akşama gibi
Kim bilir kimin fotoğrafını koyuyorlar oraya. Ya da bu YouTube için yeniden beri YouTube'daki kişilerle konuşmak için bence başka bir telefon hattı alıyorlar. WhatsApp profil resimlerini değiştirmek için.
Ya babanın haline baksana oğlum.
Kesinlikle öyle. Belli yani, efekt var, değiştirme var.
İçine baktım ya.
Kaşlar değişmiş, gözler değişmiş, çene değişmiş, dudaklar değişmiş.
İçine baktım, çıkan var mı diye.
Ama konuştuğum kişiye bakıyorum. Konuştuğum kişi o. Konuştuğum kişi 50 küsür yaşında. Nasıl oluyor? Oradaki gördüğüm benim 17-18'lik. Hadi en fazla olsun 20 bile diyemiyorum, 19'luk kişi. 19 yaşındaki kişi. Öyle yani. Öyle yani kızlar. Çevirelim mi tenceremizi? Evet kızlar. Domatesimi, biberimi, sarımsağımı koydum. Biraz kavrulsun, pişsin. Kapağını da kapatayım. Biraz da altını kısayım. Çok açık çünkü. Dünkü yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Başsağlığı mesajlarınıza, yorumlarınıza çok teşekkür ederim. Ama bazı kızçelerim var arkadaşlar. İki tane özellikle. Bu iki kızçam beni biraz üzüyor. Hadi dertleşelim. İki tane kızçam beni üzüyor. Ne yapmalı, ne etmeli? Sizce? Bir şeyler duyuyorum, bir şeyler görüyorum. Görmesem de görmemi sağlıyorlar. Biraz üzülüyorum yani. Kızlar. Vallahi ben kimseyi yönlendirmiyorum. Herkes o kişinin ne kadar karaktersiz ve ne kadar şerefsiz olduğunu zaman geçtikçe görüyor. Görmeyenler de görüyor. Sonra da konuşuyorlar. Kimse benim emrimde gezmiyor. Ben kimseye <laughs> emirde yağdırmıyorum. Ama herkes görüyor yani. Herkes görüyor. Yaptıkları, davranışlarını, tavırlarını hepsini görüyorlar. Ona göre zamanında görmedikleri şeyi şimdi görüyorlar. Şimdi işte, şimdi bana hak veriyorlar diyebilirim arkadaşlar. Çilek sever misiniz? Ben hiç sevmem. 2 gündür, bugün 3. gün. Çilekler çileklikten çıkmış, bakar mısınız? Tadı yok, tuzu yok, hiçbir şey yok. Pudra şekeriyle yemeyi düşündüm. Daha berbat bir tat çıktı ortaya.
Öyle yani arkadaşlar. Kimse kimseyi yönlendiremez biliyorsunuz. Kimse kimsenin dediğini yapmaz. Ama iş uydurmaya gelsin. İş böyle sataşmaya gelsin. Daha çok sataşacaksınız. Daha çok çok. Hele bir tanesi. Aman Allah'ım, evlere şenlik. Şeytan görsün yüzünü. Zamanında söylediklerim yetmemiş. Kaşınıyor. Ama onu kaşıyacak başka birileri var yani. Benim kaşımama hiç gerek yok. Hiç böyle yani <laughs> elimi bile sürmem. Dilimi bile ziyan etmem. Çenemi bile ziyan etmem. Ondan sonra artık onu kaşıyacak başka birisi var. Onları diyeyim ben daha doğrusu. Domatesler kavrulurken yoğurdumu şöyle bir çırpayım. Az yapacağım zaten cacığı. 4 salatalıktan. Bakın bu ses hem aşağıya hem karşı tarafa gidiyor biliyor musunuz? Bakın. Ama sorun değil. Ben istediğim kadar, biz istediğimiz kadar ses yapabiliyoruz. Herkes herkese hoş görüyor bu konularda. Kimse kimsenin açığını aramıyor yani. Rendemiz. Salatalıklarımızı soyalım. Evet kızlar, cacığımı yaptım. Kapatacağım şimdi ağzını. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Pilavımı da pişmeye bıraktım. Geriye sadece ne kaldı? Tabii ki de kanatların pişmesi kaldı. Bir de mutfağı toplamak. Mutfakta toplu işte birkaç şey var. Onları bulaşık makinesine atacağım. Şu an tripod orada olduğu için makineyi açamıyorum arkadaşlar. Ama mis gibi koktu bulgur pilavı. Kanadın da kokusu böyle ta uzaklardan geliyor gibi. Çok güzel kokuyor. Bakalım inşallah umduğumuz gibi çıkar. Umduğumuz gibi olur. Nedense ben pek çok umut ettiğim bir şeyden hiç umut göremiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden hiçbir şeye umut etmemeyi öğrendim artık. Tuzumuzu da yerine koyalım. Hiçbir şeyi umut etmemeyi öğrendim. Kısmet. Ben güzel olursa da söylerim, güzel olmazsa da söylerim. Böyle yapın, şöyle yapın derim yani. Ama illaki herkes kanadı dışarıda mangalda yemeği, evde de kanat pişirenleriniz illaki vardır arkadaşlar.
Öyle yani. Şunları da kurulayım. Birkaç tanesini elde yıkamıştım. Onları da hemen yerine yerleştireyim. Çok güzel koktu. Valla kanadı bırakın da normalde zaten bak tavuklu bulgur pilavını ya da etli bulgur pilavını çok tercih etmiyorum ama domatesli, soğanlı, biberli bulgur pilavını gerçekten severim. Yanında cacıkla yani olmazsa olmazdır yani çok güzel gider. Yarına taze fasulye demiştim ama yok, daha sırada geçen haftadan kalan dolma biberler var. Dolma biberle taze fasulye pişirsem çok oluyor, yiyemeyiz. Karma karışık bir durum arkadaşlar. Öyle bir <laughs> durum içerisindeyim. Bir taraftan da kızlar etrafı topluyorum. Hani videoyu ben bitirdiğimde gerçekten etrafta hiçbir dağınıklık kalmıyor. Ay kızlar çok güzel koktu bulgur pilavı. Geçen dün değil önceki gün bir film izliyordum. Ben severim öyle filmleri demiştim ya, filmde çalışan bir kız var, işten geliyor. Annesine diyor ki oh diyor, mis gibi diyor bulgur pilavı koktu diyor. Yemek saatindeymiş hani. Oradan aklımda kaldı. Yani pirinç pilavından bir müddet sıkıldım gibime geliyor, bilmiyorum. Bilmiyorum kızlar, ben bazı şeylerden çabuk sıkılıyorum zaten. Her taraf tertemiz oldu. Yemek yaparken biliyorsunuz dağılıyor. Ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim. Tehdit ettik. Tehditten dolayı susuyor. Vallahi kimsenin beni tehdit mehdit ettiği yok. Tehdit eden olsa da, tehdit mesajı alsam da, hatta tehdit yorumu gelse de ben buradan açıklarım zaten göstererek. Öyle bir tarafınızdan bir şey uydurmayın. Sizin hayatınızda siz hep bir şeylere uydurmak için mi dünyaya geldiniz? Yeter be izlenmek için. Ondan sonra prim yapmak için. Yalan üstüne yalan. Kıçımın kenarları. Yalan üstüne yalan. Biri kafayı bir şeyle bozmuş. Diğeri bilmem ne başka bir şeyle bozmuş. Gidin siz kendi işinize bakın. Fırına bakıp geliyorum. Durdurmadım da kamerayı. Deniz oraları dağıtma. Kafanı kırarım senin. Daha yeni süpürdüm sildim. Ay öyle yani kızlar. <laughs> Öbür tarafta da Deniz'e söyleniyordum inşallah. Duysanız da sorun değil ya. Her annenin normal klasik çocuğuna kızması gibi bir şey. Dedim dağıtma oraları, kafanı kırarım dedim. Dağıtmıyor aslında. Aa, bu sakız buraya nereden gelmiş? Kızlar o kadar üzücü bir haber, o kadar üzücü bir haber ki çiğnediğim böyle naneli falın sakızını bulamıyorum bir haftadır. Kaldım şöyle şunlara, bunu da sevmiyorum ama mecburen denize düştük, yılana sarılacağız artık.
Sizi uydurukçu sahtekarlar. Sizi uydurukçular. Uydurun uydurabildiğiniz kadar kızlar, sunumumu da yapacağım. Nefis bir şekilde. Ya su damlamış gene buraya. Kafayı yiyeceğim ben bu su damlacıklarıyla, biliyor musunuz? İstemiyorum. Tezgahın üstü tamamen kuru kalmalı. Ne peçete dayanıyor, ne elbise dayanıyor. Bana hiçbir şey dayanmıyor kızlar. Fesleğenlere de su verdim. Bak su aktı. Fazla koydum galiba. Bugün 3. gün su vermemiştim. Bir bardak birine, bir bardak diğerine verdim. Neyse, daha 3 gün benden su beklemeyin. Unuturum zaten ben. Ben kendim su içmeyi unutuyorum ki. Çiçeğe su vermeyi hayli hayli unuturum. Hadi çabuk büyüyün fesleğenler de fesleğen soslu makarna yapalım. Kızlar markette çok güzel, çok güzel bir makarna gördüm. O kadar güzel şekli vardı ki böyle. Daha önceden hani bildiğiniz bildiğiniz makarnalardan değil. Çok güzeldi. Ondan yapacağım. Fesleğen soslu, kremalı. O gün kahvaltı yapmayacağım. Sadece bir tencere makarna yemek için. Yanına da şey yapacağım. Gene nasıldı, neydi. Tavuk dünyasında yiyoruz ya arkadaşlar. Yanına da kremalı, mantarlı tavuk yapacağım. O da fesleğen soslu olacak. Dışarıda da Yıldız Tilbe. Geri dönme istemem ki diyor. Ben eski ben değilim diyor. Hayat öyle bir oyun ki. Güzel şarkı, severim Yıldız Tilbe'yi. Her şarkısı süper vallahi. Evet kızlar, kanatlar fırından çıktı. Patatesler, kanatlar bakın ne kadar güzel kızarmış. Bilmiyorum kameradan nasıl. Yani ben buradan çok kızarmış görmüyorum ama o kadar şahane kızarmışlar ki. Patatesler falan, biberler yanmamış, çok sevindim. Bulgur pilavım da pişti. Şimdi hemen servis yapmaya geçiyorum kızlar, kızçeler. Ama müthiş bir koku var mutfağımda. Evet kızlar, muhteşem. Kanatlar dumanı üstünde. Çok süper kızarmışlar. Patatesler de öyle, biberim de öyle, cacığım da öyle. Bakar mısınız? Ellerime sağlık. Bugün Asi kanatçı Asi oldu. Harika, süper kızlar. Vedalaşalım. Bugün de Rızkımızda bu varmış. Bunu yiyeceğiz. Çok da güzel görünüyor. Bizlere afiyet olsun. Yiyenlere de afiyet olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah mutfağınıza bereket versin. Kalbinize güzellik versin. Müjdeli müjdeli süper haberler almayı nasip etsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın kızçelerim. Güzel kızçelerim.